Geçtim vedaları, veda ettim ben. Cananım göklerde ararım seni. Asuman karardı, gözlerin yokken, yine yıldızlarda ararım seni. Bozkırda kalmıştım, çöllere düştüm. Düşledikçe seni, dertlerim aştım. Aydınlık günlerde yolumu şaştım. Saçların gönlüme tararım seni. Bakışın ruhumun varlık sebebi, ülkün, idealin dirlik sebebi, gülüşün zikrimin birlik sebebi, gayrı düşlerimle yorarım seni. Ümide dağları engel ettiler, güllere bağları çengel ettiler, zülüfün bağıyla gel gel ettiler, şimdi ise deryada sorarım seni. Sensiz bir hayattan beklentim olmaz. Yokluğun acıdır, dermanım kalmaz. Bahçeye ektiğin çiçekler solmaz. Ellere bıraksam kırarım seni.